Merhaba arkadaşlar, Stranded Deep ikinci bölümden devam ediyoruz. Biliyorsunuz önceki bölümde bir adaya düştük ve şu anda saatimi başlatmak istiyorum. Bu arada ses bayağı bir, yani yeni kulaklığımızı göstermek istiyorum. Arkadaş bu ses ne? Müthiş bir ses değil ama aşırı baz olduğunu duydum. Kulaklık geldi arkadaşlar ama kulaklıktan bahsetmek istemiyorum Stranded Deep bölümlerinde. Bayağı bir baz var. Yani kulağıma her an patlayabilir. Patlayabilir arkadaşlar, şöyle patlayabilir. Neyse devam ediyoruz. Umarım çok fazla ses çıkmaz. Kulağım yani %50'ye indirmeme rağmen bu kadar ses çıkıyor. Allah kahretmesin, ne diyeyim ben artık. Fazla cıvıtmaya gerek kalmadan. Biliyorsunuz en son ateşimizi yakmıştık. Aha da burada. Ve üstünde yengeçlerimizi bilmem neleri pişirdik ve patateslerimiz. Bakın patatesde kokonatlarımızı ağaçlardan vurdum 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 koparmıştık arkadaşlar. Şimdi sabah olmasını bekleyeceğiz de. Arkadaş zamanda kadar yavaş geçiyor. Sen niye böyle taşıyorsun? Bakın bir de hani şöyle vuruşlarda bayağı bir ses çıkıyor. Göstereceğim ben, gösteremem. Aa, azalmış ses. Güzel. İyi ki azaltmışım arkadaşlar. Bayağı bir baz var çünkü. İnanılmaz derecede. İleride daha kaliteli kulaklığımız olacak ama şimdi bununla idare edelim. Yeni geldi. Şimdi birçok arkadaşım videolarında gördüm. Pusula var tamam da oyunda birçok değişik şey varmış. Ya büyük beyaz var. Büyük beyaz köpek balığı var. Yani aşırı tehlikeli. Yani öküz gibi balıklar varmış. Yani biz bu oyunda nasıl o kadar balığı görmedik? Ben onu hayretler içinde hep bakıyorum yani. Yani bakın. Ne oluyor ya? Sticks kıracağım birazdan. Kırmadan önce de bir sürü balık varmış burada. Biz onları fark etmedik nedense bilmiyorum. İlk önce aha varmış. Ama yapabiliyor muyuz? Al al. Daha varsa. Balta. Şunu kırayım 2 dakikada. Ya sanki gündüz gibi bir hava var kuşa. Hiç geceye benzemiyor. Tabi ateşimizden de olabilir bu. Ki bas bakayım. Ya şu tuş. Aha. Koptu. Kokonatlı düştü. Sıvı şeyi nasıl? Güzel. Kokonatları sonra yapacağız da. Alalım biz, kaybolur maybolur. Sıkıntı yaratmasın. Anında suya gitti. Büyük hani büyük beyazlar büyük ihtimal suyun derin kısımlarında yaşadıklarını biliyorum. Umarım öyle yaşıyorlardır. Çünkü bayağı bir sıkıntı yaratabilir bize.
Kır, vur anam vur. Vur, buna da vuralım. Vur. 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 Ya sticks toplayacağım. Adayı sömüreceğim. İlk önce hedefim yaşanabilir bir ortam değil de etrafımı araştırmak. Hani etrafımda şöyle hazinalar oluyor ya. Onları araştırmak istiyorum ki güzel ayımızın güneşi de tam tepede. Etrafı araştırmak istiyorum. Siz de tabii ki de bunu müsait görürseniz tik koptu. Şimdi teker teker hepsini kıralım. Ateşimize şey yapmak istiyorum. Ateş büyüteceğiz. Piti büyüteceğiz yani. Fire pit büyüteceğiz yani. Bu arada ateş hala yanıyor. Ateş yanarken bir şeyleri üstüne koyup pişebilirdi. Aman ne ses. İnanılmaz bir ses. Sizlerden gelen yorumları çok merak ediyorum. Bu seriye olan duyarlılığınız beni her zaman takdir etmiştir. Ki bayağı. Aa, bu sixler sanki. Bir saniye ya. Aha dur. Dur. Ya arkadaşlar diğerleri farklı gibi bana geliyor. Ay, bir şunlara bak, şöyle bakınca sanki diğerleri şuradakiler farklı. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Yani şu Stranded Deep oyununda da hani şu gemilerin şeylerini de hayvana benzeten ilk ben değilim büyük ihtimalle. Bazıları da olabilir. <laughs> Bakın bundan palmiye çıkıyor bakın. Ya sticks işini bir denemek istiyorum ki 5 tane mi çıkmış? Aa, o ne? Aa, coconut. Coconut şöyle eklemek istiyorum. Bakalım nasıl yapacağız? Aha. Kamp ateşi mi? Kamp ateşi mi? Aa. Yine aynı mı? Hayır. Hayır hayır istemiyorum. Yani fazla koyarım diye yapmıştım ama olmuyor sanırım. Ya dur fazla koyalım ya. Şimdi taktım ben. Arkadaş şuna fazla koyalım bakalım ne olacak. Ya olmuyorsa sonra beni iş yaptırma yani. Sonra bazı arkadaşlar diyebilir. Yapamadın yapamadın yapamadın. Dene yap. Ben de yapalım. Ya olmuyor arkadaşlar yani bakın. Öküz tane, onun üzerine 20 tane daha koyabilirdin. Olmuyor. Şöyle artık şey yerimi değiştiriyorum bu arada. Burası benim craft bölgem olacak. Craftlarımı burada yapacağım. Craftlarımı böyle bir güzel burada yapmak istiyorum. Müsaitiniz varsa. Bu arada oyunda denemediğim bir unsur daha kalmıştı. Ne kalmıştı? Her şeyi denedim. Şu hani balık tuzakları hiç denemedim. Ya zaman bulamadım. Attım bir kere yapmıştım. Siz yokken oynamıştım. Ya çöpe gitti. Nasıl suyun derinliklerine indi ve sanırım bug var oyunda, bulamadım. Umarım bir daha öyle bir sorun yaşamayız. Anam bu kadar. <laughs> Yatak yapmak istiyorum ki lazing lazım. Lazinglerim nerede benim? Lazinglerimi kaybetmedim umarım. Kaybetmemişimdir. Bir tane lazingim. Bu arada Hayır, hayır, hayır. İki tane yok muydu? Arkadaşlar. Sanırım iki tane vardı. Ya o. Beni ayrı kırıklığa uğratmayın. Resmen. Bakın. Saat kaç? 5. Gündüz olacak. Gündüze bayılıyorum. Tabii ki de. Mızrak, mızrak, mızrak tabii ki de, tabii ki de dedik. Lafı dolandırıp dolandırıp nereye dolandırıyorsun? Bazı arkadaşlar diyorlar, videolarda yazıyorlar hani Stranded Deep videoları çeken arkadaşlar, not alone, not alone. Bakın yalnız değiliz. <laughs> Yalnız değilmişik. Bu adada yalnız değilmişik. Birileri varmış. Öyle diyorlar ama bakın şu hayatta en sevdiğim harikaların arasına giren bir şey. Sabahleyin güneşi doğuşuna bakmak arkadaşlar. Esrarengiz bir olay. Yani ne bileyim, yaratılış doğaüstü inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir güzellik ve hiçbir şey değişilmez benim gözümde. Güneş tutulmasını da yaşayamadım. Allah izin verirse bir dahaki yıllarda artık güneş tutulmasını yaşamak istiyorum. Çünkü hayatımda en fazla görmek istediğim şeylerin yanına girebiliyor. Güneş tutulmasını patatesi alma, patatesi ne yapacağım patatesi? Güneş tutulmasını bakın bu hem bize su karşılıyor hem de yiyecek bakın. Bakın su. Su içeri su. Aha. Ya küçücük şey. Her şeyimiz full. Şimdi ya çabuk çabuk çabuk. Nerede bir tane şey görmüştüm ben burada video çekmeden önce, tabii ki de kaydetmedim. Yuka. Yuka meyvesini görmüştüm. Umarım hala buradadır. Yani Yuka'dan biliyorsunuz lazing çıkıyor, yani ip çıkıyor ki burada gördüm seni. Gel bakalım. Gel. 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 Seni iki şeyle kesseydim. İp oyunda en önemli şey çünkü birleştirmelerde kullanılıyor çok. Yani birleştirmeler neyle yapacaksınız? Öyle yapacaksınız. Birleştirmelerde çok kullanıyor ki taş da işimize yarayacak. Taşı nereden bulacağım ben? Onu da bilmiyorum. Gerçi diğer adalara gitsek... Ya arkadaşlar bu pusula ne işe yarıyor? Onu bana bir söyleyin. Pusula bana ne işe... Yani bana pusula ne kazandıracak derken açılmak istiyorum. Jack Sparrow gibi. Bin bakalım. Güzel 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 yüzelim. Ya nereye açılsam diyorum ama yani şu bölgeler ki bu arada sardalya var okyanus meydanında. Sardalya ise mızrakla avlayabiliyoruz tek. Yani öyle. Yok baltayla, ok çakıyla bilmem neyle olmuyor. Olacak iş değil. Ya arkadaş yani ileride adalar var da şöyle kaşındı bir yerim.
Oralara gitmek istiyor muyum? Diyeceksiniz siz manyak mısın? Neden gitmiyor adalara? Ya arkadaşlar yani o adalara gidersek bu adayı nasıl bulacağım ben bir tane? Önümde bakın binlerce, neredeyse yüz binlerce ada var. Ben o adayı nasıl bulacağım? Tekrardan. Etrafımı araştırmak istiyorum derken dakika zamanımız kayıyor. Bakın bu arada zamanımız kayıyor. Eğlenceli olmaya başlıyorum. Ya arkadaş biz burada bir şey araştırıyoruz. Ham madde bulmaya çalışıyoruz. Ya hala bir ham madde bulamadık. Köpek balığı acaba ham madde mi burada? O gökyüzü müthiş. Evet, tekstürler güzel gökyüzündeki ama pek de iyi değilmiş. Şöyle yüzsek ne dersiniz? Ya çok merak ediyorum. Yüzsek ne dersiniz arkadaşlar? Oradaki gemi batığını almıştık ama kötü adaya geliyorum ki hep. Hep kötü ada. Arkadaş kötü adaları bana garesim var ya adaların. Aa, köpek balığı. Köpek balığı amcam orada dolaşıyor ama kendisini öldürmek istemiyorum. Öldürelim mi arkadaşlar? Köpek balığı eti bu arada yeniyor, onu söyleyeyim. Bir kere hani siz mal gibi hani size söyleyeyim. Ay! Bakın aklıma geldi. Önceki videoda çok kullandığım hareketi. Argo içeren kelimeler söylüyorum. Ya aha aha. Ya köpek balığı ya öldürsem ama öldürürüz ya. Gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz köpek balığı öldürmeye. Büyük bir ezmetin eşine uğramadan köpek balığı öldüreceğiz. Bin sala arkadaş, bin sala, bindim sala, giderim saza. Öyle bir söz var, yoktu tabii ki de ben uydurdum. Neyse. Deniz yıldızları var ki birçok balık varmış burada. Ya demek ki biz bir kez zıpkın zıpkın. Ne? Şu adaya gitmeyi istiyorum ama bir türlü gidemiyorum. Sağıma soluma bakıyorum da köpek balığı acaba kaçıyor mu? Köpek balığı bu arada çok hızlı. Kaplan köpek balığı. Şimdi kaplan var burada ama ileri doğru sanırım değişik köpek balıkları da açılacak. Açılacak. Evet açılacak. Ya bence en yararlı besin. Ya giderken pusulayı alsana. Pusulayı niye almadık biz? Pusula ne herhalde kuzeyi gösteriyor. Ne kuzeyi gösteriyor biliyorum. Hemen 2 dakikada şunu atsana, atma, atmana gerek yok, atmana. Hayır hayır, ne giriyorsun? Bakın hep Steam'a görüyorum. Neden? Shift'e basarım derken hani tabloda ışığı değiştiriyorum. Pusulayı alalım hemen biz kompasa. <laughs> Kompas. Ne kuzeyi gösteriyor. Ki biz zaten kuzeyden geldiğimizi biliyoruz. Nereden geldik? Kuzeyden gelmişiz bakın. Biz kuzeyden geldik. Mesela yine kendi evimizi bulmak için kuzeye bakmamız yetecektir. Çünkü düz gidiyoruz. Bundan sonrasını kaybedeceğimi zannetmiyorum. O adada güzel şeyler bulup alacağız yanımıza. Ki Allah kahretsin seni. Manyak herif. Craftlarık.
Hayır. Geri gel, geri gel. Arkadaşlar bir şeyi iyi yapamadım. Çünkü bakın orada eşyalarımızı zaten full dolduracağız. Buradaki tüm eşyaları bırakmak her zaman bizim için iyidir. Ya şimdi bug olur derseniz, yani bir kere bug oldu suyu. Şöyle bırakalım seni amcam, yanlışlıkla bırakırız seni ya. Bıçak içimize yarayabilir mi? Ya bıçak kalsın. Ya arkadaş bu yengeçler pişmiş mi? Pişmiş su da var. Kokonat, şu kokonatları bırakmak istiyorum. Yerine normal ayıklanmış kokonat almak istiyorum. Neredesin? Evet, birkaç tane alalım onlardan da. Ya var. Şimdi böyle gitsem ya biz oraya taş almaya gidiyoruz arkadaşlar. İyi bir şey bulursak zaten. Aa. Bir şey bırakacağız. Bir şey bırakacağız. Bir şeyleri bırakalım biz burada. Ya arkadaşlar suyu bırakırsam şuraya bırakıyorum bakın. Şunu buraya bırakıyorum. Seni de buraya bırakıyorum. Seni de bırakıyorum buraya. Sakın kaybolayım demeyin. Sakın. Öldürürüm sizi ha. Bak buradasınız. Arkadaşlar gördüğünüz buradalar. Çakımı da şöyle alayım. Aynen buradalar, bakın buradalar. Sen gel şuraya bak falan olur, çıkarsın. Tepeden aşağı bizim kafamıza çakarsın. O zaman görürsün bak. O zaman işte sınırları oynayan bir herif oluruz biz. Tıpkı Hızlı Öfkeli'deki Dominic, bizim Dominic Toretto gibi oluruz. Kuzeyden gelmiştik, dediğim gibi kuzeyden geliyoruz. Yani şu an güneye gidiyoruz. Ama yani o adadan geldikten sonra kuzeye baktığımızda bizim adamımızı göreceğiz yeniden. Yani Minecraft'taki gibi zannettim ben, evini gösteriyor ama değilmiş. Ya aslında neden öyle değil? Çünkü burada istediğin kadar ev yapabilirsin. Yani hayır, Minecraft'ta istediğin kadar ev yapabilirsin galiba. Hayır hayır hayır. Cümleyi tamamlayamadım. Burada istediğin kadar ev yapabilirsin arkadaşlar. Ama Minecraft'ta bir tane evi gösterdiği için aslında Minecraft'ta da yapabilirsin. Ya ama buraya mesela bu adada her şeyi bırakıp o adaya gidebilirsin. Ve yani o adayı hangisini gösterecek? Kaç tane evin olacak? <laughs> Yani iki tane ev var. Hangisini gösterecek? Bizimki de aptal bir soru. Yani iki tanesi varken pusula hangisini gösterecek? Tabii ki de güneyi gösterecek. Normal bir pusula işte. Gerçekçiliği kanıtlamak için yapılan bir klişe. Bu arada yani ben şimdi mesela bu adaya gittikten sonra bir adaya daha gidersem kesin kaybolurum. Sonra çok tehlikeli şeyler olabilir arkadaşlar. Her an bir yer patlayabilir. O derece. Bu arada bakın ya sandalımızı motorlu sandal yapacağız. Ama olacak ama nasıl tahtayla tahtayı motoru koyacağız. Ana ama bat şey olacak. Motor bulmamız gerekiyor. Full tank bulacağız. Karbüratör bulacağız. Onları da zaten Stranded Deep'in Wikipedia'ya bakın. Wikia şeyinde var. Onları hepsi yazıyor orada. Oradan bulacağız.
Hızlı sür, hızlı çek. Kürek çek. Kaç? 12. Şu... Ah güzel. Yaklaşık 12 oldu saat. Döneriz döneriz. Bakalım. Aha orada. Bizim adamız nerede? Arkadaş kaybetmeyelim. Yemin ediyorum kaybedersem bir daha kendimi hayatta affetmem. Yemin ediyorum. Bu arada hani yapımcının dediğine göre multiplayer falan da çıkacakmış. Ya dedi mi bilmiyorum. Umarım çıkar yani. Çıkmazsa dur. Dur bakalım şeyimize. Pusulamız doğru. Şey güneye şöyle baktığımızda bizim adamız şurada bakın. Bizim adamız tam bu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorum bu. Çek bakalım kürek. Allah Allah. Dur. S S S S oraya. S gün sont olduğu için güney oluyor. West şey oluyor. Ben İngilizce böyle kavramları oh bakın hemen tekstürler yüklendi. Diyor adaya bir tane şey geliyor diyor. Yani her an orada kolpacılar olabilir arkadaşlar. Hani böyle içki içen herifler de görebiliriz. Sıkıntılı yani. Ama iki tane sanırım palmiye görüyorum. Umarım iyi bir adadır. Güzel bir şeyler bulacağız orada. Gemi. Arkadaşlar sanırım gemi o. Bakın orada bir tane var ya. O gemi galiba. İlk başladığım yerin inanılmaz. Uf. Uf. Neler bulacağız neler. Umarım gemisindir. Gemi kardeş lütfen sen ol. Ya gittikçe heyecanlanıyorum ya. Adalar keşfetmek çok heyecanlandırıyor insanı. Hatta tıstırıyor. Vallahi kocaman kayalar varmış bu adada. Ya hep şu sardalyaları görüyorum, dayanamıyorum ya. Gollum'u hatırlıyorum arkadaş. Yüzger Fence de Gollum'u almıştı hani dağdaki sanırım adadaki dağ içerisindeki bir tane sudan almıştı sanırım. Ya herif yani çiğ yedi. Şimdi seni böyle bırakalım. Zaten hiç kimse yok burada. Ya bu oh. Lazingleri alacağız arkadaşlar. Yani patota değil de bunları almamıza gerek yok. Zaten çıkıyor bizde bunlar ya. Aha taşları alabiliriz. Taş bizim adamızda hiç kalmamıştı sonuçta. Taş bizim adada bitmişti neredeyse. Taş toplayalım. Bak güzel bir adammış ama. Dur bakalım, burada bir gemi vardı. Gemi kardeş beni kandırdın mı? Yokmuş gemi veli burada ya. Bak 3 kere tek kırdık hani. Kırdık, senin bıçaktan farkın ne olduğunu bize göster bakalım baltacığım.
Bu yukka. İşte en çok ihtiyacımız olacak şeylerden bir tanesi de bu zaten arkadaşlar. Bunsuz ben hayatımı yaşayamıyorum. Öyle işte yaşanmaz hale geliyor. Raklar bilmem neler. Onlar içimizi çok iyi görecek. Yani yukka bakın. Şu yukkalar için geliyorum sırf buralara neredeyse. İki tane düştü. İki tane. Bir. Nerede? Aldım. 2, 2, 4. Bayağı bir topladık. Ya bismillah kaybolmayayım ya. O korkuyorum adamı, yani şeyimi bulamayacağım diye adamı. Kaybolmak da istemiyorum. Amaçsız uğruna manyak manyak istemiyorum derken yani burada hiçbir şey yokmuş arkadaş. Biz boşuna geldik ama bakın şu senkronizasyon hatasını lütfen düzeltin. Lütfen firmadan bunu teşkil ediyorum arkadaş. Düzelt bunu yani. Bazı adalar birbirlerine çok yakınlar. Onu fark ettim. Bazıları çok uzak. Ama daha burada vardır oğlum. Biz boşuna gelmedik buraya. Hem dakikamız kaç? Çokmuş. Daha var. Daha var, daha var. Hem ben zevkime göre oynarım. İstediğim kadar oynarım arkadaş. Oha ya, sürü yapmışımlar burada. Bizim adada ilk yok. Ya yengeç yemedik galiba. O zaman da kadar hiç yemedik. Ya arkadaş. Şu şeyi tamamla bari. Bir tane taş daha bulabilirsem çok mutlu olacağım. Aa, orada umarım bir şey vardır derken oğlum yağmur başladı. Önümüzü göremeyeceğiz. Yağmur bastırıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öyle bir yağıyor ki. Oh. Of. Kaldık. Burada kaldık. Yine gideriz adamıza da. Yani araştırırım birazcık daha derken buldum. 4 oldu. Artık bir daha lazing bulamayacağımıza göre arkadaşlar. Vallahi çok pis. Yani yağmur döktürüyor arkadaşlar. Dominik'te vallahi süper döktürüyor. Yani <laughs> daha ne diyeyim. Artık topladık. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Mecbur gideceğiz. Adamı kaybetmek istemiyorum. Hadi adaya gidiyoruz. Burada. Sür sür. Arkadaş korkmaya başladım. Tırstım ya. Ada müthiş. Efektler müthiş. Onu belirteyim. Gidiyoruz. Hayır. Şunu at. Ne atsam ya? Kokonatları at bakalım. Düşerse ben karışmam. Nereye doğru gideceğiz şimdi? Bu tarafa düz.
Şöyle bakayım hem. Dur bak bir kere daha bakalım, doğru düzgün yanlış gidersek. Aa, buraya. Buraya. Bakın şu şeyi. Şu ortasına baktığımızda haritayı anlayacağız zaten. Ya evime gitmek istiyorum. Ulaşacağım evime. Ya onlar düşerse düşsün ya. Bir sürü var bizde. Hiç bakmayacağım. Düz süreceğim. Arkama da bakmayacağım. Yani birisinin arkasından bakana derler ki kötü olurmuş. Bize de aynı şey gelmesin. Hayır hayır hayır. Usta bu renk değiştiriyor ya. Ada yol değiştiriyor arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Yani yön değişiyor bakın. Bakın yön şimdi. Aa, çıldıracağım ama. Buradan gelmedik mi biz? Buradan geldik. Böyle böyle gideceğiz o zaman. Böyle böyle. Değil mi? Böyle böyle. Tamam böyle. Böyle düz sür. Adamı kaybetmek istemiyorum lütfen. Kaybolursak yandık arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Umarım diner. Yani çok hızlı yağıyor. Vay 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 vay. Sardalyalar hala yüzüyor arkadaşlar. Onu görüyorum. Oradan geldik. Düz sür düz. Vay be, dalgalar da bayağı iyi bak. Hayatta bulamayacağız adayı. Özür diliyorum ama yani adadan çıkmamalıydık. İnanılmaz. Ya ben bu oyun nereyim ben ya? Nereyim? Yapabileceğim bir şey yok. Şu anlık videoyu durdurmak zorundayım. Evet, zamanınızı boşunuza almak istemiyorum. Yani zamanınızı boşa yemek. Zaten arkadaşlar hani bir dahaki bölümlerde görüşeceğiz. Nedeni ise bir dahaki bölümlerde başka bir adaya yerleşmiş olabiliriz. Yani ne diyeyim? Bulamıyoruz yani. Yok. Yok, kaybettik adayı sanki yok. Yok işte, saymıyor. Neden bilmiyorum. Kaybettik adayı galiba arkadaşlar. Şimdi bizden bu kadar diyeceğim ama güneş çıksın bakalım. Belki bir şey ışınlandırır. Yani güneş her şeyin şeyidir derler. Umarım. Haydi Allah'ım. Sarı güneşim benim. Ya çünkü diğer adada bayağı bir şey vardı. Ateşimizi yakmıştık. Sis de kalktık. Ama hiçbir şey değiştirmeyecek sanırım. Bu güneş de çıkıyor bir güzel.
Haydi bakalım. Görelim. Öyle bir bakalım. Aksi takdirde çıkmazsa. Sis de kaybolacağı hiç benzemiyor. Ya haydi kaybol be sis. Haydi be lütfen be. Haydi be. Bulalım şu adamımızı be. Neyse. Ya hani çıkacağı yok. Sizleri fazla oyalamak istemiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde artık başka bir adaya yerleşmiş olabiliriz. Bilmiyorum, ya da kendi adamızı buluruz. Ben uğraşacağım bununla ilgili. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki Stranded bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.